Arkadaşlar merhaba, Klasik Otom YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Mercedes-Benz'in C serisinin son temsilcisi olan ve de henüz bayilere gelmemiş olan W iki yüz altı serisini üzerinden bir konu açmak istedim. Bu konumuz daha çok eski araçlar iyidir, yeniler de eski o, eskinin o tadı yok, tadı kalmadı şeklinde bir yaklaşımınız var. Bu konuyu biraz tartışalım istiyorum. Şimdi Mercedes-Benz'in eski dediğimiz iki yüz bir serisinde, iki yüz bir serisinden itibaren bildiğimiz o dizaynı bildiğiniz gibi bin dokuz yüz doksanlı ve seksenli yılların çizgisini taşıyordu ve o zamanki pazar payına yönelik yapılıyordu araçlar. Tasarımcısı kimdi? Bruno Sacco'ydu. İtalyan kökenli bir tasarımcıydı. Daha sonra yavaş yavaş tasarımların değiştiğini görüyoruz. Ama bunları üreten de, bu yeni tasarımları dizayn eden de yine Bruno Sacco'ydu. Yani şimdi eskiden yeniye doğru baktığımızda yeniye doğru geldikçe insanların araçlara karşı sanki böyle bir memnuniyetsizliği çoğalıyormuş gibi bir şey var. Ama bunun yanında da biliyorsunuz ki Mercedes-Benz teknolojiyle, teknolojinin de daha ötesinde tasarımlar yapan ve üretim yapan bir firma. Birçok otomobil firması gibi. Ve e, en önemli şey otomotiv sektöründe araçların dizaynını belirleyen şey müşterinin, e, müşterinin talepleriyle ilgili. Yani bugün eğer Mercedes-Benz sadece dizaynı bir tarafa bırakın, e, gelecekteki bütün planını elektrik üzerine yapıyorsa, ki öyle yapıyor, e, bunun en önemli nedeni e, müşterinin elektrikli araçları talep etmesi. Eskiden büyük pazarda W iki yüz bir varken büyük pazarın müşterisi kimdi? Merce-, Amerika'ydı daha çok. Yani en büyük müşterilerden bir tanesi Amerika'ydı. Ama şimdi görüyoruz ki yavaş yavaş artık Çin'in ve e, Asya piyasasının e, pazara daha hakim olduğunu ve alıcı olarak daha iyi yuk-, e, üst, yukarı çıktığını görüyoruz. Böylece e, tasarımlar daha çok onların beğen-, beğenisine doğru kaymaya başlıyor. Yani çoğumuz işte araçları e, birbirine benzediğini, o birbirine benzemesi konu, konusu da ayrı bir konu. E, daha çok işte Japon arabasına benzetiyoruz, e, işte Hyundai'ye benzetiyoruz, Hyundai'nin lüks tipine benzetiyoruz. Yani, e, Uzak Doğu'nun çizgilerini görüyoruz. E, buradaki e, zaten e, tasarımcılara da baktığınız zaman mesela Mercedes-Benz Güney Koreli tasarımcılara da şey veriyor, yer veriyor. Daha çok, daha fazla şey veriyor. Bunun nedeni tabii ki büyük pazarın artık Amerika değil de yavaş yavaş Çin'e doğru kayması. Yani e, siz bir ürünü ürettiğiniz zaman bu ürün sadece bir üç sene beş sene sonrasına göre değil, e, ilerleyen on seneye göre planlandığı için e, tasarım anlayışı yavaş yavaş oraya doğru kaymak zorunda. Arabanın mesela arka tasarımını görüyorsunuz. E, iç tasarımını görüyorsunuz. Eskiden bu tarz şeylere hiç açık değildik. Şimdi artık otonom sürüşü gerçekleştiren şoförü olmayan araçlar bile üretilmeye başlıyor Mercedes tarafından. Henüz yasal düzenlemeler buna müsaade etmese bile. Yani teknoloji çok ilerliyor ve bunun gerisinde kalmamak zorunda şirket. Yani siz bir düz düz mantıkla gidip yok ben bu hep eski çizgiyi koruyacağım derseniz yeni, yeninin içinde yenilenen e, anlayış, müşteri anlayışının içinde konumunuzu kaybedersiniz. Yani bu sadece otomobil sektöründe değil, bütün sektörler için geçerli. Yani bugün görüyorsunuz iki yüz bir serisi o çizgisi e, böyle daha e, o yılların seksenli doksanlı yılların çizgisinde bir otomobil. Ama e, bu arabayla iki yüz bir serisiyle iki yüz altı serisi ne kadar uzaksa birbirine tasarım açısından, belki gelecekte şu anda baktığımız iki yüz altı serisiyle bundan yirmi sene sonraki araçların da uzak olduğunu göreceğiz ki bunun için alim olmaya gerek yok. Prototiplere biraz bakın. E, prototiplerde bunun böyle olduğunu görüyorsunuz. Prototip araçlar e, aracın geleceği tek gelecek on senesini yansıtan şeyler. O yüzden bu konudaki sizin de fikirlerinizi lütfen açıklama kısmında e, bekliyorum. Bu konuyu beraber tartışalım. E, lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşıp beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.